Halkımızın gündemi ne diye soruyorum abi. Şimdi yeni yılla geldi. Yeni yılla birlikte birçok tartışma var gündemde. İşte bir yandan asgari ücret, emekli maaşı, adalet. Ne var halkın gündeminde diye soruyorum. Nedir gündemimiz?
Yani halkın büyük bir kısmının gündeminde ekonomi var. Ekonomi derken de insanlar cebini düşünüyor. Verilen asgari ücret ya da şey hepsi açlık limitinin altında kaldı. Millet ne düşünsün ki yani? Bu kadar.
O yüzden demek ki herkes bu mikrofona bugün ekonomi dedi, para dedi, geçim dedi.
Tabii ki. Tabii ki yani başka bir şey söyleyemez zaten insanlar. Ben mesela emekli bir insanım, evim de var. Herhangi bir sıkıntım yok ama mesele bu değil. Mesele sokakta en az 20 milyon insan var sıkıntı çeken. Ben onları düşünerek konuşuyorum burada.
Siyaset şu değil mi abi? Şimdi biz bir topluluğuz, 80 milyon bir topluluğuz. Aramızdan birilerini seçiyoruz. Hani bizi bu yönetsin, parayı bunda toplayalım. Bu da işte ihtiyacı olana versin diyoruz mesela.
Evet. Evet.
Ve bir takım sistemler var, emeklilik sistemleri falan filan.
Evet.
Yani basite indirgiyorum böyle insanların da anlaması için.
Ya ben 45 yıl çalıştım. 45 yıl bu devlete prim ödedim. Tamam mı? 65 yaşına kadar çalıştım. Bundan sonra benim kaç yıl ömrüm var? Yani bana devlet bunu benim istediğim şekilde ödemesi lazım ya. Mesele bu. Sadece ben değil. Diğer emekliler için de aynı şey söz konusu. Bu.
Sıradan insanlar olarak biz biliyoruz. Hani emeklinin bu maaşla geçinemeyeceğini, yapamayacağını biz konuşuyoruz, biliyoruz.
Evet.
Peki hani devlet baba dediğimiz yani iktidar sahipleri bunun farkında değiller mi ya da nedir?
Ters bir cevap vereceğim. Onlar da biliyorlar. Kusura bakma. Bu kadar yani düşüncesiz ve görmüyor olamazlar yani. Mümkün değil böyle bir şey yani. Evet. 60 yaşında emekli oldum.
Ben de 55 yaşında. Ben de emekli olacağım. Oldum. Ben de 55 yaşında oldum. Şu anda 56'dayım. Hiç tatile gittin mi abi?
Ben mi? Ben tatile gidiyorum. Benim öyle bir sorunum yok.
Abi gitmemiş.
Ama evet var durumum. Yani yurt dışında falan çalıştım. Dolayısıyla gidebiliyorum. Ama gene de bak Türkiye'de değil ha. Türkiye'de değil. Türkiye'de değil. Yani hani mümkün oldukça böyle ne bileyim işte pansiyonda şurada burada falan hani gidip bir yerlerde ya da arkadaşların yanında tatil yapmaya çalışıyorum. Öyle gideyim bilmem günlük günlük 10 bin lira.
Ücretlere millet aciz, aciz diyor.
Gelmedi abi. Bir daha der misin?
He, sokağa çıktık, sorduk millete, emeklilere veya askeri ücretlere. Herkes kan ağlıyor, aciz düşüyor. Bu hayat çekilmez diyor. Bu ekonomiye bir çare bulunsun. Bu emekliler için, askeri ücret için bir çare olsun. Bu şekilde millet geçim olmasa seçim olur diyor.
Hangisi fakir burada?
Ne dedin abi, bir daha söyler misin?
He?
Ben fakirim ha.
Şu sırtındakine bak bakayım kaç.
Sen boynundakine bak. Ben fakirim.
Tamam ben zenginim.
Açıkça söylüyorum.
Ben zenginim tamam.
Sen konuşursun o zaman tabii.
Tamam da.
Sen zenginken milletin adına konuşamazsın, tamam mı?
O değil mesela adamın 5 tane dairesi var emeklinin. Onu niye konuşmuyor?
Hani benimle 3 dairem yok?
Yok adamın niye 5 tane zamanında kazanmış, gezmemiş.
Senin kaç tane var?
Yani bunu neye dayanarak
Niye onu konuşmuyor? Yok ben Tayyip, tamam ben Tayyipçi değilim ama bu Türkiye'yi de
Sen zenginken bütün herkes adına konuşamazsın.
Beni dinler misin?
yönetmek kolay değil yani.
Beni dinler misin?
Tamam sen çık yönet o zaman.
Kolay değil abi.
Göster
He?
Ne yaptı abi onu söylesene.
yeteneklerini.
Anlamadım.
Ama konuşamıyoruz ki. Konuşamıyoruz abi. Bak abi de isyan ediyor burada.
20 senedir ne yaptı?
Konuşsun bu tut.
Şimdi kimsenin fakir olmadığını abiye bir anlatır mısınız abi?
Dur bir. Hiçbir tane yamalık elbise görüyor musun burada?
Yukarıya ya şurada bir sürü insan para istiyor ya,
Fakiri zengini ayırt edebiliyor musun?
Zengin oldun bir açıklar mısın?
para para.
Nasıl zengin oldun?
Neyle ölçüyorsun? Yani senin fakirlik seviyen yama mıdır?
Nasıl zengin oldun?
Eskiden 8 tane çocuğu geçindiriyordu adam.
Ama ben konuşamıyorum ki.
Ama çalışıyordu. Çalışan var mı şimdi?
Abi senin seviyen yama mı?
Adam ben seni soyacağım. O diyor ki ben seni soyacağım. Şu televizyonlar açıyorum, o onu dolandırmış, o onu dolandırmış. Doğru insan kaldı mı?
Haklısın.
Ama zengin de dolandırıyor.
Devlet nerede?
Baştan kokuyor herkes ama.
Devlet nerede?
Ha?
Baştan kokuyor herkes.
Beyefendi.
Bunu bir konuşalım.
Baştan aşağıya gidiyor.
Adamın 5 tane emekli olmuş, 5 tane dairesi var, 100 milyar geliri var. Onu niye konuşmuyor?
Tamam devletin engellesin.
Ha?
Engellesin devletin.
Değil mi?
Hükümetin engellesin.
Suç mu abi bu?
Beyefendi.
Suç mu? 5 tane daire almak.
Kim yönetiyor 20 senedir ülkeyi?
Adamın 20 tane dairesi var. Onu niye konuşmuyor?
20 senedir ülkeyi kim yönetiyor? 20 senedir.
Suç mu 5 tane 20 tane daire almak?
20 bir bana bakar mısın?
20 dairesi var, yapmayın.
20 senedir işine gelmediğine
Gel ben seni götüreyim. Gel.
Nereye?
bakmıyor bak.
Gel komşumun 20 tane dairesi var.
Bana bak bana, ben gencim bak, benle konuş.
Bir de emekli alıyor.
Emekli mi?
Ben gencim ya, benle konuşsana.
Beyefendi. Şunu söyleyeyim. O zaman Aile ve Sosyal İşler Bakanı bir saniye.
Sana ispat edeyim. Allah.
Geçen sene 2023 seçiminden önce
Bak şu insanların giyimine bak.
20 senedir ülkeyi kim yönetiyor 20 senedir?
Abi.
Ya abi.
Bir söylesene bana.
Şu insanların giyimine bak.
Baktık abi, ne olacak bakınca ya?
20 senedir kim yönetiyor ülkeyi? Bana bir söyle ya.
Hadi.
Yardım et bak.
Var da alıyor.
Bir şey
Değil mi?
Hayır, yardım ihtiyacım yok.
söyleyeyim mi?
Bak işine gelmediğine bakmıyor.
Bak bir. Bir şey söyleyebilir miyim?
bak ne diyorum?
Abi bir şey, abi özür dilerim.
2 sene önce seçimden önce Aile ve Sosyal İşler Bakanı
Şöyle gelin ben, beni daha iyi görsün. 20 senedir ülkeyi kim yönetiyor? Beni gör diye geldim bak. Sizin baştakiler de halkı görmüyor. Kendimizi göstermemiz lazım.
Ya ben Tayyip'e oy vermedim. Ben CHP'ye verdim ama 60 yaşındayım.
Beni alakadar etmez. 20 senedir kim yönetiyor ülkeyi?
60 yaşındayım ama bir yönde de onu da konuşalım. Devleti kötülemeyelim.
Sen niye CHP'ye oy veriyorsun abi?
Tamam konuş.
Daha da kötü olursak ne olacak?
Abi sen niye CHP'ye oy veriyorsun?
devleti kötülemiyoruz.
Tamam 20 senedir konuşsaydın işte. Şimdi mi konuşuyorsun?
Sen CHP'ye oy verdiysen ben de burada milletlisin. Ne CHP'ye oy verdim? Kıvırtma şimdi ben de.
Sen niye CHP'ye oy veriyorsun abi?
Gel gel 20 senedir kim ülkeyi yönetiyor ya? Gel bana konuş bak bak.
Verdim de.
Ben gencim, bana konuş ya.
Ben vermedim Tayyip'e oy.
Ya git hadi kıvırtma ya.
Vallahi billahi Tayyip'e oy vermedim ben.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Abi niye vermedin?
20 senedir bunu biliyor.
Ya vermedim, ben Tayyipçi değilim yani.
Niye vermedin? Ülke çok güzel. Ülke çok güzel. Kimse yamalı giymiyor.
Ben Tayyipçi değilim.
İnsanları görmezden gelme. Bana konuş bana.
Bir gençle konuşur musun abi?
Bana konuşsana ya.
Vallahi.
İnsanları görmezden gelme.
Hala.
Bak istediğiyle konuşuyor.
Bunu da konuşalım.
Sizinkiler de öyle. Sizinkiler de istediğiyle konuşuyor veya
Sakin sakin konuş.
Bak.
istediğin adam yerine koyuyor. Ne oldu?
Benim bir saniye.
Adam yerine koymuyor mu?
Bir dakika. Benim kızım öğretmen. Bir tane kızım var.
Duymazdan geliyor. <laughs> Hala.
Öyle öyle.
Öğretmen atanamıyor.
Ben de duymazlıktan geleceğim.
Asgari ücretle öğretmenlik getiriyor, yapıyor. Çocuk yetiştiriyor.
Kim bundan utanacak?
Ne olacak ya? Kim utanacak bundan? Okudu, öğretmen oldu. Edebiyat öğretmeni.
Benim de oğlum öğretmen.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Asker.
Benim de oğlum öğretmen.
Ya bir dinlesene.
Beden eğitimi öğretmeni.
Ama sen dinlemiyorsun abi.
Asgari ücretle çalışıyor diyor.
Ben onu çalışarak okuttum.
Dinlemiyorsun abi.
Lan ne diyorum ben seni? Asgari ücretle eğitim veriyor diyorum. Ne olacak bunun sonu? Neye çalışıyor biliyor musun? Asgari ücretle otobüste geliyor, gidiyor, bir de yemek parası.
Şunu demek istiyorum.
Ve de
Adamın 5 tane
Kim utanacak?
asgari ücret
4 tane dairesi var. Onu niye konuşmuyor? Hem diyoruz ki ekonomi var, kriz var, şu var, bu var.
Onun neyini konuşacağız?
Kimin 4 tane dairesi var?
Ben sana soruyorum. Hiç şurada bir tane Kirli elbise veya giyimi, hakiri, zengini hayır edebiliyor mu?
Geliyor görmüyorsun ki. Geliyor görmüyorsun ki. Geldi işte az önce çıktı geldi benim varım dedi. Görmüyorsun ki abi. Sen görmek istediğini görüyorsun.
Saraydakilerin olabilir. Sokakta şu an 70 dairesi
Hadi diyelim ki benim 4 tane dairem var. Suç mu abi 4 tane daire almak? Bunu niye konuşalım? Senin bir vatandaş olarak derdin bu mu gerçekten? İnsanların 4 tane dairesi var. Sen bir insansan, onu da geçtim Müslümansan, senin derdin bu olmamalı. İnsanların geçinemediğini, sıkıntıda olan insanları konuşman lazım.
Kim geçinemiyor söyle.
Sen ne? Hala görmüyorsun ki.
Acı insan var mı?
Görmüyorsun ki.
Var mı acı insan?
Abi görmüyorsun ki.
Bir saniye.
Bak ben
Var bak.
2015'te ben emekli maaşımdan 55 kilo et alıyorum. Bir dakika beni dinle ya.
Cevap ver. Bak
15,5 alıyorum ben.
Beni dinlesene.
geldi, cevap ver abi.
2015'te emekli maaşımdan 55 kilo et alıyordum. Şimdi kaç kilo alıyorum?
Ya amcacığım bak ben de 15,5 alıyorum.
He? Ya bırak şimdi ben sana soru soruyorum.
Ha ama zamanında iyiyim almışım.
55 kilo et şimdi kaç para?
Kirada olsam oturamam.
Nasıl abi?
Emekli için.
55 kilo et kaç para şimdi? 33 bin lira. Aldığım maaş kaç para?
sen onu duymamış. Tamam mı? Ben Devlet Bakanlığı'ndan emekliyim.
Boş konuş.
Evim var. Maaşım da gayet iyi.
Benim ne var evim?
Bir dakika, maaşım da gayet iyi. Ama evet, Devlet Bakanlığı'ndan emekliyim.
Bakanlıktan mı emeklisin abi?
Ama benim derdim kendim değil. Tamam mı? Çocuklarımı da okutmuşum, hayata koymuşum. Hiç problem değil. Ama 2023 seçiminden önce Aile ve Sosyal İşler Bakanı diyor ki her ay 10 milyon ailenin karnını doyuruyoruz diyor.
Abiciğim.
Çarp 2 ile bir dakika 20 milyon yapar. Kaç seçmenin var? 52 milyon. Ne kadar yapar? %40'ı yapar. E adam zaten %35 alıyor.
Şimdi hep konuşuyor konuşuyor. Hiçbir şey çözebiliyor mu?
Ne işte ama onlar bunun için burada.
Tamam çözebiliyor mu?
Sesimizi... Ya neyi çözeceksin burada?
Çözemeyiz ki biz. Hele senle hiçbir şey çözemeyiz.
Diyelim ki hiçbir şey çözebiliyor mu?
çözülmesini istemiyorsun. Sen diyorsun sokakta 70 dairesi
Türkiye'de bir şey çözülen bir şey var mı?
Abi
Ya şimdi oraya
Tek
sen önce
gelme, oraya gelme.
şey, tek şey.
Bak biz burada insanlar kendi derdini
sorunu kabul etmen lazım önce.
Söylediği kaç kişi var?
anlatıyor.
100 kişi.
Halkın nabzını
Bir kişi çıkar kardeşim.
Evet.
yok.
Sen böyle çözemezsin.
Senin dediği 100 kişiden bir kişi olur. O da senin gibi kapitalizmi savunan adamdır. Sen şu anda kapitalizmi savunuyorsun.
Ben onu savunmuyorum.
Sen CHP'li olamazsın. Yakınından bile geçemezsin.
Ben CHP'liyim.
Konuşma. Ne CHP'lisi? Sen bildiğin kapitalistsin sen. Bu millet inim inim inliyor ya kapitalizm sistemi altında ya.
Abi kim bilmiyor? Baksana ben zenginim abi bak. Kıyafetime bak, telefonuma bak.
Yama yok.
Ne konuşuyorsun sen ya?
<laughs>
Bırakın ya.
Yani mikrofonu elimize aldığımız zaman hep devleti kötülemeyelim.
Abi insanları görüyorsun. Devleti kötülemek olarak mı algılıyorsun sen bunu abi? Ya seninle çok yolumuz var. Sen bir baştan önce A'yı, B'yi, C'yi öğrenmen gerekiyor.
Ben A'yı B, C'yi ben biliyorum.
Önce dinlediğini anlaman gerekiyor. Bak abi hakaret olarak algılama. Bak burada hükümetle alakalı bir şey konuşuyorsun, sen diyorsun ki devlet kötüleniyor. Ben milleti düşünüyorum burada abi. Sen
Anlamaz diye bir söz var.
millet düşmanı mısın abi sormasayım?
Millet düşmanı değilim kardeş.
Burada millet diyor ki ben geçinemiyorum.
Ben de çalışarak buralara geldim.
Sen
Ben de çalışarak buralara geldim. Bir çocuk okuttum. Biz de buralara bu 60 yaşındayız.
ya eyvallah. Biz sana haram yedik demedik ya abi.
Buralara hep şey olarak geldim.
Tamam. Ne güzel maşallah sana amca.
Tam ne iş yaptı mesela bir söylesene.
Ben apartman görevlisiydim. Apartman görevlisiydim ben.
Apartman görevlisi olarak zenginleştin.
Ha. 4 tane daire aldım ben Antalya'da.
Apartman görevlisi olarak
Evet.
Hadi buyur.
Evet.
nasıl yöntemini bana da paylaşsana.
Aldığı aidatları soydu soydu işte böyle zengin oldu.
Yok.
Apartman görevlisinin 4 tane dairesi nasıl olur? Soyguncu çaldı da ondan.
Şimdiki gençlik çalışmıyor.
Yarın apartman görevlisi oluyorum o zaman.
Değil mi? Çalışmıyor kardeşim. Birisi benim oğlum.
Soralım işte, genç konuşuyor bak.
Bak benim oğlum bile çalışmıyor.
Tamam yarın
Çalışmıyor 35 yaşında.
Sen eğitemediysen bilmiyorum ama gençler atanamıyor.
Hep babadan bekliyor her şeyi.
O zamanki sistemle şu anki sistem aynı değil tabii ki de. O yüzden zaten bir şey sahip olamıyoruz ya beyefendi.
Ha. İnsanlar çalışması lazım.
Biz çalışıyoruz ama bir şey söyleyebilir.
İsraftan kaçınması lazım.
Abi bak ben sana bir şey sorayım mı?
Sen git bakayım çöp. Dur bir.
Ama dinlemiyorsun.
Bir gün seni götüreyim çöp bidonunun böğrüne. Çuvallan elbise var. Çuvallan ekmek var. Nerede bu devlet şey?
Hala sapla saman ayıramıyorsun ya. Bak çok.
20 bin liranın nesini israf yapacağım?
Dur bir.
Bak bu gence tavsiye verir misin?
30 bin liranın ben
Bu çocuk kanka
Bir de evlere gir bakayım, evlere.
apartman görevlisi olacağım ve 4 tane tavsiyede
bir dur bir dur.
Gardıroplarında ne kadar elbise var biliyor musun?
Ya abi hala neyle kıyaslıyorsun ya, gözünü seveyim.
Bak bana tavsiyede bulun.
Onun müsriflikle alakası yok.
Ben apartman görevlisi olup 4 daire alacağım.
Şu anki olan durum bunu gerek.
Adamın giyme elbisesi mi yok? Gidiyor oradan alıyor, götürüyor, asıyor askıya.
Bak ne dinliyorsun?
Tavsiyede bulunur musun?
Abi kimseyi dinlemiyorsun.
Apartman görevlisi olup 4 daire alacağım. Nasıl oluyor?
Ha.
Nasıl olacak?
Hadi bu arkadaş bir tane daire almak istiyor.
Yani
Tavsiye verir misin?
Ben 4 tane daire aldım.
Ben bir tane daire almak istiyorum.
tamam işte bana sırlarını anlat, tecrübelerini
Bana tavsiye verir misin abi?
Bir de çocuğu okuttum yani.
Nasıl alayım? Abi sana soru soruyorum. Ben bir tane daire almak istiyorum.
25 sene çalıştım.
Tamam anlat bana işte nasıl oluyor ya? Apartman görevlisi olup nasıl 4 daire alıyorsun?
Nasıl alacağız? Bugün ben bir daire almak istiyorum abi. Bana bir tavsiye verir misin?
Paylaşsana benimle, ben gencim.
Nasıl alalım?
Abi hiç mi harcamadın? Hiç mi bir şey yemedin? Hiç harcamadın mı? Hiç çocuğunun sağlık masrafları, eğitim giderleri, yol, o, bu.
Ya bir tane de çocuğu okuttum diyorum.
Bak ben şu an bir dakika bir şey söyle.
Oğlum öğretmen.
Bir dakika Allah ne kadar güzel.
Beden eğitimi öğretmeni.
Allah bize de nasip etsin.
Beden öğretmeni.
Ben şu anda bak Isparta'nın Yalvaç ilçesinden geldim çocuğumu tedavi ettirmek için.
Ha, adam zamanında daire almadıysa evi kiraysa yetmez. Ben ona bir şey demiyorum.
Saygısızlık yapmayalım. Saygısızlık yapmayalım.
Ben Yalvaç gibi bir memleketten geldim. Ne için geldim? Çocuğumu tedavi ettirim diye geldim. Mecbur muydum Yalvaç'tan ben buraya gelmeye çocuğumu tedavi ettirmek için? Değildim. Demek istedim, anladın mı amca?
Ya ablacığım ben sana bir şey diyeyim bak.
Ben
Benim 15 dönüm tarlam var memlekette.
senin fikrine, zikrine, ben saygı duyuyorum.
Oralar bütün orman oldu. Oralar bütün orman oldu. Köylerde insanlar bütün o araziyi bıraktı, şehire geliyor.
Saygı duyuyorum sana.
Ne oldu?
Fikrine, zikrine sonuna kadar saygı duyuyorum.
Şehirde tamamen bu hale gelecek tabii.
Bir şey söyleyeceğim.
Amcacığım kaç yaşındasınız?
Çocuğun, amcacığım çocuğu iki tane çocuk okuttum dedin ya.
Yok bir tane okuttum.
Bir tane çocuk okuttum dedin. Yaşınız kaç?
60.
60. Çocuğunuzun yaşı kaç?
40.
40. Bundan bir 30 sene öncesinden bahsediyorsunuz değil mi? Okuttuğunuz çocuğunuz.
Yok canım, ne 30 sene.
Şu anın zamanıyla bu 30 seneki zamanın eğitim,
Ama o zaman da para vardı. 10 lira maaş alıyordu. Onu da düşüneceğiz.
sen 10 lira maaşla ama aile geçiniyordu.
Şimdi alıyorsun 15 milyon.
Şimdi 10 lira maaşla aile geçiniyordu. Şu anın parasıyla hesaplanamaz o.
Ben 55 milyara daire aldım. 55 milyara daire aldım. 15 kredi çektim.
Tamam şunu bana açıkla.
600 lira maaş alıyordum.
3 sene.
Düşün yani.
Tamam şunu bana açıkla. Ama sen bir şey söyleyeceğim.
Ha gider araba alsaydım ben ona şimdiyim olmazdı.
Bir saniye. Hayır bir saniye. Bir saniye. Bir şey söyleyeceğim. Sadece bir şey söyleyeceğim. Sen şu anda sadece monolog yapıyorsun, diyalog yapmıyorsun. Niye biliyor musun? Sen yaptıklarını anlatıyorsun ama sana sorulan sorulara cevap veremiyorsun. Neden? Çünkü bu zamanın şartlarını kabul ettiğini beyan ediyor. Sen monolog yapıyorsun tek başınasın. Ben sana soru soruyorum sadece.
Tamam sor.
3 sene önce bir evi kaça alıyordun?
Tamam ben 55 aldım evi.
3 sene önce 50.
2000 yok.
2018'de.
Şimdi ne oldu?
Ha, ama o zaman da bak 600 liraydı maaş, 600 lira.
Tefe tüfe midir, enflasyon mudur, şu mudur, bu mudur? Tamam, şu an maaş ne kadar?
600 lira ne bir kocuk alamıyor şimdi.
Şimdi maaş kirayı ödemiyor. Onu anlatmaya çalışıyor abi, abla.
Kirayı ödemiyor ki evi nasıl alasın?
Ha. Tamam ama şartları biz yarattık.
Onu diyorum sana. Hayır, biz yaratmadık. Bu durumu yapan yine biziz. Neden?
Ha.
Seçimlerimizle. Doğru. Bu durumu buraya getiren biziz.
Ha. Evet.
Yanlış seçimlerle. Eyvallah. Kabulüm. Ama sen şu andaki ekonomiyi kabul ediyorum diyemezsin. Yanlışsın. Bu ekonomi ekonomi değil zaten.
Şimdi ezilen var tamam.
Değil.
Zamanında birikim yapmamış.
Ezilen var değil. Tamamıyla herkes eziliyor.
Ezilen var da bugün adamın 5 tane 10 tane dairesi var. Onu konuş. Ben dedim ki onu niye konuşmuyor?
Biri
Onu niye
Neyi?
ben acım desin ya.
konuşuyoruz abi?
Onu niye konuşmuyor?
Onu niye konuşuyoruz?
Neyi?
Adam emekli olmuş mesela 15 tane daire 100 milyar geliri var.
Ya buraya 50 sene emek vermiş emekliye 12 bin lirayı sen hak görüyorsan daha da seninle konuşacak bir şey yok.
Ablacığım zamanında kaç para prim vermiş bu emekli ya? Şimdinin primini gibi primi mi vermiş? Allah için. Zamanında emekli bu kadar prim mi verdi ya? Bravo. Adam taçsızlara taç, bir dakika abi. Adam ya bu adam başımızdaki adam taçsızlara taç, saçsızlara saç getirdi. Olmayan üniversite yaptı. Her yeri dikti. Altınızda yollarınız var. Çamur yollardan geçemiyorsunuz. Hastanede sıraya giriyordunuz.
Ha mı?
Pisliklerin içindeydiniz ya.
Keşke o sıraya
Sen oy vermiyordun Erdoğan'a.
Ben vermedim.
E niye ha diyor?
Vallahi babalığını çekeyim ben.
Bir şey söyleyeceğim.
girelim tekrar.
Bir şey söyleyeceğim. Emekliler şimdiki gibi prim verseydi 7500-8000 lira ödeseydi evet alırdı 50 bin lira 60 lira. Ulan zamanında ödediğiniz prim kaç para? Adam size 14 lira para veriyor, daha ne verecek?
Sakin ol. Emekli öyle sen anlattığın gibi bir şey değil bak.
Hayır adamı ezip durmayın abi ya.
Öyle bir şey değil.
Kardeşim burada Bir dakika, bir dakika.
Ya adam kardeşim ben şunu biliyorum. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Hayır hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Genel anlamda bağırarak.
Sen sabahtan beri dayıya yükleniyorsun ama.
Tamam mı? Bak bağırma.
Hayır dayı bana diyorum ki cevap ver.
Yalan niye yalan söylesin ki? 60 yaşındaki adam niye yalan söylesin? Abi adam, abi yemin ederim.
Yani ben
Ben ismimi değiştireceğim o kadar diyorum.
Şu sessiz konuşuyorum ablacığım.
Hayır.
Hayır bir saniye, ben bir şey soracağım.
Biz yanındayız, duyuyoruz seni.
Daha önceden emekli ikramiyesiyle, bir saniye.
bağırmadan konuşacağım ben.
Daha önceden benim babam 86 senesinde emekli ikramiyesiyle 3 katlı ev aldı yaptı.
He.
Şimdi bir emekli ikramiyesi bir kümes alabiliyor mu?
Ya zamanında alsaydı ablacığım.
Ne alsaydı zamanın?
Zamanında alsaydı.
Ben nasıl alacağım? 5 ya 10 yaşındaydım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Nasıl alacağım?
2025 yılındayız ya.
Ay nasıl alacağım?
Ablacığım bir şey anlatıyorum.
Hayır, kimse kirasını ödeyemiyor.
2025 yılındayız ya.
Neresi iyiymiş?
Ben kiramı ödeyemiyorum.
Bakın ablacığım.
Kimse evini geçindiremiyor. 5 kişi çalışsa da 10 kişi çalışsa da elektrik
Vallahi
Ben kiramı ödeyemiyorum.
suyunu ödeyemiyor.
nasıl ödeyemiyor ya?
Ödeyemiyor. Neresi iyi?
Abi
12 bin lira emekli maaşı, kiram 15 bin.
25 yıldır işçiyim, çalışıyorum.
Neden
Sigortamız bile yok.
bana
bahsediyorsun sen?
Var mı?
Kişi kiramı.
Kiraya zam, şekere zam, çaya zam. 4-5 tane yetim sahibiyiz. Bak çocuğumuza bir ekmek
Şimdi bir şey söyleyeyim.
bu ülkede bir
arası
Tamam.
tane aç
alamıyoruz.
Bir
Kimse
gösterin abi ya.
saniye abla.
iyi değil. Herkes aç.
Ya nerede açsın ya?
Ben açım.
Ben açım.
Milleti kışkırtma.
Ama şimdi bak öyle olmaz.
Kışkırtma.
Sahibim beni çıkartıyor. Kimse bana sahip çıkmıyor.
Kredimi ödeyemiyorum.
Şimdi vatandaş, bakın ablacığım.
Kiramı veremiyorum. Faturamın hiçbirini Diyemiyorum ben.
Yok.
Buradaki bir yok bağırmıyorum.
Bağırma, herkes bağırıyor.
Aşağı kira mı var?
Buradaki bir röportaj.
Hanginiz memnunsunuz?
Hayır hayır.
Bak ben
Abla.
Buradaki bir röportaj mesela
babamdan, bir saniye, ben babamdan
Hiç iyi değil. Bizi öldürdüler, bitirdiler.
alıyorum.
bir röportaj.
Bak ben babamdan, bak bir saniye ben dinleyeyim.
Her ay tüpe zam yapıyorsunuz ya, her ay, her ay.
Ben babamdan 4000 lira yetim maaşı alıyorum.
Çay olmuş 250 lira.
4000 lira yetim maaşı. Bana
Alabiliyor musun?
Sen niye bağırıyorsun?
diyor ki sen emeklisin diyor, yardım etmiyor.
Yumurta olmuş 150 lira. Gerçek bu.
Ablacığım bak şimdi.
Bırak.
Sen ondan bahsediyorsun.
Ülke genelinde vatandaş olarak şöyle bir yorum yapıyorum.
O zaman savunma kardeş.
Ya kalkıp
Ya niye
Savunma.
Ama yapma yapma
savunmayı?
Bir şey
yapma.
Bir şey
Abi.
söyleyeceğim.
söyleyeceğim. Hayır
Savunma.
Bir şey söyleyebilir miyim?
hayır. Hasan son bir şey söyleyeceğim.
İnsanlar. Yok.
Babasız evlat büyütüyoruz biz.
Hasan son bir şey söyleyeceğim bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak ablacığım sessiz konuşuyorum. Şimdi sen anlatıyorum.
Tamam, bir şey söyleyeceğiz.
Şimdi biz ülke olarak, biz Antalya olarak dışarıda kim kalırsa kalsın bir Antalya hakkında atıyorlar. El birliğiyle millet sahip çıkıyor değil mi? Evi olan ev veriyor. Ne?
Hayır, hiçbir şey de yok. Hiçbir şey de yok.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Kusura bakma.
Bir saniye.
Hayır yok.
İnsanlar yapıyor bunu.
Hayır yok.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi yap.
Sadece bir saniye, bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Yalan söyleme.
Konuşabilir miyim? Ha, sana sadece bir şey soracağım. Şu an Antalya'da yeni bir elektrik kaosu var.
Evet.
Ya bir saniye, bir saniye ya lütfen ama dinle, bir sorumu sorayım, gerisini getir.
Sadece Antalya'da değil, Türkiye'de bu.
Şimdi Antalya'da yeni bir kanunla yeni bir yönetmelik var. 1000 lira ödeyen bu ay elektriği önümüzdeki ay 2000 lira ödeyecek. Şimdi tamam.
Türkiye geneli.
Ben elektrik ödeyemedim daha.
Şimdi bana bir saniye lütfen hanımefendi, bak mikrofon size uzanınca cevap verin lütfen. Şimdi ben buna mantıklı bir cevap alamıyorum. Ben 1000 lira harcadım, 2000 lira gelecek ay neden ödeyeceğim? Bana bunu bir açıklamasını yapar mısın?
Abicim bak şimdi ben sana şunu söyleyeyim.
Savunuyorsun ya hükümeti.
Tamam savunuyorum ya. Bir dakika söyle şimdi cevap veriyorum.
Abla. Bir saniye.
Bak bak işte ha şimdi bunu anlamıyor ha.
Ay çok güzel. Bak dur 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 bir saniye.
Helal bak tam devletle bunun alakası yok ki.
Hayır, hayır, hayır. Arkadaşım bak. Bak sana geliyorum. Geliyorum. Şu an bir saniye. Cengiz'de. Tamam, Cengiz'e kim veriyor işi? Cengiz'e kim veriyor işi?
Bakın
Cengiz'e kim veriyor işi?
ablacığım ona kalacak olursak bütün Türkiye'deki her şeyi AKP yaptı.
Otelde. Bakın buradaki oteller de dahil, ben de otel. Şu an bütün ihaleyi Cengiz'e veren kim? Bana bunun ağzından cevabını ver.
Kim? Recep Tayyip Erdoğan mı?
İhaleyi kim verdi?
Her topu Recep Tayyip Erdoğan'a atmayın arkadaşlar. Bir dakika.
Bak bir saniye. Tamam konuş.
Abi bir sessiz yavrum. Bir dakika.
Hayır konuşuyoruz ya.
Tamam.
Ben senden isim istiyorum. Bu ihaleyi Cengiz Holding'e kim verdi? İsim ver.
Ablacığım bu adam muhtar mı zannediyorsunuz? Bu adam ülke yönetiyor.
Bak ben
Siz mahalle muhtarı mı zannediyorsunuz?
ağzımdan isim çıkmıyor. Sana sadece holding'e ihaleyi kim verdi diyorum.
Abi ben bitiriyorum. Gerçekten bak olay büyüyor.
Neyse. Ben siz anlamıyorsunuz ama şunu son söz olarak söylemek istiyorum.
Abla.
Saygı gösteriyorum düşüncene.
İsteyen istediği kadar söylese de ben biliyorum ki bak dün geldiğinde, dün geldi Antalya sallandı yer yerinden.
Düşüncene saygı gösteriyorum.
Yer yerinden sallandı.
Niye görmedik o sallananı?
Bir dakika, tamam, haber vardı da yoktu. Vardı da yoktu. Ama bakın net bir cevap, son bir şey.
Bir şey söyleyebilir miyim? Net bir şey söyleyebilir miyim? Şu an burada, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam, bir şey söyleyeceğim. Şu an burada iktidara da olsa ya da başımızdakilere de olsa sormak istediğimiz soruları savunan kişi dahi olsanız vereceğiniz bir cevabınız yok. O yüzden şu an gerçekten bu konuşma boş. Hiç kimse bize cevap veremiyor.
Tamam, bu soruya bir saniye, bir saniye.
Veremiyor.
Ben de şunu söylemek istiyorum hanımefendi size, hanımefendi. Bunu siz diyorsunuz ya, savunan kişinin bile verecek cevabı yok diyorsunuz. Tamam, anladım. Fakat ben de size son bir kelimeyi söylüyorum. 2028'e az kaldı. %67 ile geliyoruz.
Bir şey konuşabilir miyim?
Tamam.
Bir şey konuşabilir
Gel gel gel. Esnafın önü kapanıyor da işaret yapıyorlar. Burada konuşalım. Teşekkürler. Burada söyleyebilirsin kanka.
Merhaba, ismim Emrullah. Şu an az önce bütün arkadaşlarımızın, babamız yaşındaki insanların konuştuğunu gördüm. Tesadüfen geçtim, bir kulak misafiri oldum. Kameranın karşısında da kendime söz geçiremedim. Bir konuşmak istedim. Şimdi mesela amcalarımız diyor ki ben apartman görevlisiydim. Zamanında 4 tane daire aldım. Çok ilginç ya. Benim babam da 20 yaşında gurbete çıkmış zamanında. Gurbette çalışmış, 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 çabalamış. 4 tane evladı var. Gitmiş zamanında taş patlasın, içkisi yok, sigarası yok, kumar yok, hiçbir şey yok. Adam her şeyden kısarak ne yapabilmiş? Bir ev yapmış, kendi başını sokacak. 4 tane çocuğunu büyütmüş. Başka ne alabilmiş? Burada var mı bir tane insan ben apartman görevlisi olup da burada kapıcılık yapıp da 4 tane daire aldım, şunu aldım, bunu aldım diyebilen bir insan? Benim babam inşaat işçisiydi. Ben buraya geldim. 4 tane küçücük çocuk, hiçbir şeyimiz yoktu. Kameraların karşısında konuşuyorum. Kendimiz çalışıp çabalayıp çalışıp çabalayıp 3 tane abim ben gidiyordum. Ben buranın en iyi lisesinde okudum. 2 tane de üniversite mezunuyum. Ben kendim 25 yaşındayım. 3 tane abimi kendim hem okuyarak, okullardan çıkarak çıkarak giderek lokantalarda bulaşık yıkayarak okuttum. Kendim de 2 üniversite mezunuyum. Şimdi anada yok, babada yok, atada yok. Bir insan hiçbir şeyin yoksa üniversitelerde bir şey vardır. Okuyanlar varsa bilirler. Burs ve öğrenim kredisi diye bir şey vardır. Şimdi bir insanın durumu yerinde değilse o insan burs alır. Karşılıksız kredi yani. Ama bir insanın durumu yerindeyse ona kredi verilir. Yani üniversiteden bittikten sonra 2 sene sonra bunu geri ödersin. Yani benim anamda yok, babamda yok, anada yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Sen benim hadi o abim okudu ona kredi verdin. O abim okudu ona kredi verdin. Onu okuttum ona kredi verdin. Benim neyim vardı ki gidiyordum sınıftan sonra gidiyordum bulaşık yıkıyordum. Bana da kredi verdin. 2 sene sonra verdin 11 bin lirayı da benden 22 bin lira olarak geri aldın. 1923'te bu cumhuriyet kuruldu. 1923'te bu cumhuriyet kurulduğundan beri gençler enflasyon rekor kırmış. İşsizlik rekor kırmış. IMF'ye olan borç bitmiş, evet doğru ama dış borçlar nerede? Bunu hiç konuşan var mı? IMF'ye borç bitmiş ama Dış borçlar rekor kırmış, enflasyon rekor kırmış, işsizlik rekor kırmış. Gençler, herkes, bütün arkadaşlarımız hepsi yurt dışına, Avrupa'ya gitme hayalinde. Tamam, kesinlikle devletimize karşı değiliz. İki tane abimi ben kendim bulaşık yıkayarak gittim, ikisini asker ettim. İki tanesi astsubay benim abimin, tamam mı? Ben de askeriye kazandım, aile izin vermedi, gitmedik, o ayrı bir şey. Şimdi burada ülkemizin, ilkemizin güvenliğine karşı burada ben iki tane ailemden iki tane asker çıkarmışım. Çok kısa keseceğim. Devletimize, milletimize karşı değiliz. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Ama hükümet keşke biraz daha şeyler gerçek olsa. İyi günler, kolay gelsin.
Senin anlatacağın bir şey var mı?
Var, konuşurum.
Konuşamadık bir türlü.
Benim gündemimde ne var veya halkın gündeminde ne olmalı? Halkın gündeminde ekonomi olmalı. Açıkça konuşuyorum. Benim gündemimde Filistin yok. Benim gündemimde LGTB yok. Benim gündemimde dinler yok. Benim gündemimde halkı uyuşturacak, halkı günlük basit işlerle uğraştıracak şeyler yok. Benim gündemimde ekonomim var. Çocuğum olsaydı çocuğumu nasıl besleyeceğimi, nasıl okutacağımı düşünürdüm. Dünyanın etrafındaki insanların ne yaptığını o kadar düşünmezdim. Çünkü öncelik ben kendi çocuğumdan, kendi vatanımdan sorumluyum. Dünyada 8 milyar insan var. Bu 8 milyar insanı besleyip büyütmeye şansımız yok. Biz Türkiye'yiz. Keşke süper güç olsaydık. Olabilirdik. Eğer akıllı yönetilseydik, gerçekten iyi niyetli yöneticilerimiz olsaydı Atatürk'ten sonra olabilirdik. Ama olamadık. Bizim etimiz budumuz belli. Biz dünyadaki 8 milyar insanı besleyemeyiz. Biz 20 milyon tane sığınmacıyı besleyemeyiz. O yüzden bizim gündemimizde sadece ekonomi var. Bu yani kendisine baba diyen bir insanın da nasıl çocuğunu besleyeceğini, büyütüp geliştireceğini düşünmesi lazım. Suni gündemlerle bu halkın boğulmaması lazım. Tekrar söylüyorum. Benim gündemimde LGTB yok, Filistin yok. Niye o Arap kardeşleri hiç Filistin için savaşmadılar? İsrail bir kova suda boğulabilecek bir ülke. Koskocaman çevresinde 300 milyonluk Arap dünyası var. Bir tane İsrail'in hakkından gelemiyorlar. İlk önce onlar sorgulayacak. Biz niye İsrail'in hakkından gelemiyoruz diye. Onlar yapacak. Ama niye? Hepsi çünkü Amerika'nın şey olmuşlar yani. Hepsinin paraları, yatırımları Amerika'da. Hepsi zaten Amerika'ya çalışıyor. Senin ilk önce o Filistin'i Arap kardeşlerin düşünecek. O Arap kardeşlerin oraya savaşacak veya müdahale edecek. Sen o kadar dedin İsrail şöyle, İsrail böyle. Ne yapabilirsin İsrail'e? Yaptırım yapıyorsun dedin. El altından Mısır üzerinden çelik gidiyor. Her türlü askeri mühimmat gidiyor. Ha sen kendini kandırıyorsun. Halkın belli bir artık kendisini geliştirememiş, çeşitli sebeplerle, ekonomik sebeplerle geri kalmış halkını sen kandırmaya çalışıyorsun. Mısır üzerinden zikzak çizip İsrail'e gidiyor. Ne değişti? Sen sadece kendini kandırıyorsun ama beni kandıramıyorsun. Beni kandıramazsın. Artık insanların gözünün içine baka baka yalan söylemeye başlamışlar. Hiç utanma da yok. Diyor ki ben yani onu da yapıyorlar zaten de.
Biz Müslümansak böyle bir Müslüman değildik.
Diyor apartman görevlisi olarak 4 daire almış. Ben açıkça sordum. Söyleseydi keşke bir genç olarak sırrını bana paylaşsaydı. Nasıl yapmış? Beni çırak olarak da alabilirdi. Ama paylaşmıyor. Niye? Her şeyi kendisine tutuyor. Söylediği yalanları bile kendisine tutuyor. Doğruları zaten tutmuyor. Söylediği yalanları bile kendisine tutuyor. Benim gündemimde başka neler var? Diyanet'in Amerika'da mesela tatil köyü var. Ben bunu bayağı kafaya taktım. Niye bir Diyanet'in mesela Amerika'da tatil köyü olur ki? Bu çok ilginç bir durum. Yani sen oraya ne tatil yapmaya falan mı gideceksin? Yani sen bir din görevlisisin. Yani sen artık bu dünyadan elini eteğini çekmişsin. Ne öyle senin elin gavur memleketlerinde tatil, oraya köşk mörşk böyle büyük büyük geniş geniş parklar. Benim başka günde...
Tamam işte girsin halkın arasına. Baksın öğrencimize. Baksın öğrencilerimiz uyuşturucuya düşüyor.
Niye düşüyor?
Kızlarımız fuhuşa gidiyor. Niye sahip çıkmıyor o zaman? Askerlerimiz şehit oluyor. Anaların ciğeri yanıyor. Ben de erkek anasıyım. Kim mutlu? Kim?
Niye hepsi bilinç?
Kimse mutlu değil.
Niye hepsi bilinçli çünkü? Halkı açıkça marab olarak görüyorlar. Tek açıkçası bu.
Kimse mutlu değil kardeşim.
Öyle.
Bütün yuvalar dağılıyor. Kimse evli değil.
Öyle zaten onlar da biliyor ama
Kaç yıl evli kalıyor gençlerimiz? 3 yıl. 5 yıl bile değil.
umurlarında değil ki. Umurlarında değil ki. Siz söylüyorsunuz. Onların umurlarında değil ki. Onlar
Gençlerimizin hepsi uyuşturucu maddelere düşüyor. Sahip çıksın.
cukkaladıkları paraya bakarlar. Büyük Millet Meclisi'nde porsiyonuna 40 lira ödedikleri pirzolayı yemeye bakarlar. Makam araçlarına bakarlar. Kupon arazilere bakarlar. Her türlü çıkara, vatanı işte yabancılara el geçirmeye bakarlar. Onların gündemleri, dinleri, imanları para olmuş. Benim gündemimde başka neler var? Benim gündemimde mesela Yahudi Cesaret Madalyası'nı kimin aldığı var. Ben bunu çok merak ettim ömrüm boyunca. Hiç bulamadım. Bilen varsa söylesin. Yahudi Üstün Cesaret Madalyası'nı kim aldı mesela? Bu benim gündemimde var. Başka bilmiyorum kimlerin gündeminde var. Yani Yahudi Üstün Cesaret Madalyası'nın bir özelliği var. Sadece İsrailli ve Yahudi olanlara verilir. İsrail dışında sadece 2 kişiye verilmiştir bu madalya. Sadece dünyada 2 kişiye verilmiştir. Yani ben şu an mesela dünyanın en başarılı insanı olayım, en başarılı bilim adamı vesaire olayım. Bana vermezler mesela. Ben eminim. Yani vermezler, eminim yani. Ama acaba bu ülkede Üstün Yahudi Cesaret Madalyası'nı kim aldı? Ben bunu merak ediyorum ya. Birisi söylesin. Yani ülkeyi
Herkes biliyor herhalde.
bence yani bilenler var da bilmeyenler de çok gibi de geliyor bana veya merak da etmiyorlar.
Şarjım bayağı az kaldı.
Benim gündemimde mesela Diyanet'in niye tarikatlara, cemaatlere para yardımında bulunduğu var. Atatürk'e sözde halkın bir kısmı, cahil kısmı dinsiz diyor. Ulan Atatürk dinsiz olsa Diyaneti kendisi kurar mıydı ya? Ben eğer o mantığa göre dinsiz olsam ben Diyanet falan kurmazdım kardeşim.
Diyaneti ben korumazdım. Ülkede dini yasaklardım. Atatürk'e dinsiz demeden önce bir Stalin'e baksınlar. Stalin'e. Stalin o Orta Asya'daki Türklere neler yapmış. Zorla içki içirmiş. Namaz kılmalarını bile yasaklamış. Atatürk'e bilip bilmeden dinsiz demeden önce bir Stalin'e baksınlar. Bir dünyanın başka liderlerine baksınlar. Hani halkın cahil, kendisini eğitim ve fikirsel olarak geliştirmemiş halkını kandırabilirsin. Ama beni kandıramazsın. Eğer itirazın varsa, başka bir fikrin varsa gelip buraya konuşacaksın. Ama yalan söylemeyeceksin. Yok ben apartman görevlisiydim. Ben 4 tane daire aldım. Parmaklarının hepsine yüzük çekmiş. 10 tane yüzüğü vardı. Bu nasıl apartman dairesi ya? Ben veya nasıl apartman dairesinde çalışmış? Ya belki müzikle de uğraşmıştır, bilemiyorum hani boş vakitlerinde. Ben hep sizi izliyorum, hep sizi dinliyorum. Mümkün oldukça ben size geleceğim yani. Müdaviminizim artık. Kolay gelsin.
Sağ olun. Ağzına sağlık. Yayınlıyorum sanırım.
Tarihi gelince de hadi çıkın diyorlar.
Bir şey söyleyeyim.
Kira olmuş 25.
Bugün daha baktık. Şu kadarcık yer, koltuk, mutfak, tuvalet bu.
Bu nasıl bir şey? Market reyonları günlük etiket değiştiriyor.
Ne kadar biliyor musunuz? 13,5.
Günlük zam yapıyor.
İstedikleri kira bu. Bir de depozito falan vardır.
Ev değil yani. Şöyle iki adım attın mı bitiyor.
Hanginiz evinizde dört dörtlük alışveriş yapabiliyorsunuz?
Bu mu? Hala ev arıyorum. Kız arkadaşımda kalıyorum.
100 lirayla pazar götürüp bir 100 liraya bir şey yap.
Biliyorsunuz o zamandan beri arıyorum.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.